Burası bir öğrenci evi değil. Ama öğrenci evi gibi hayat yaşıyorum. Neden? Kardeşimle birlikte yaşıyoruz. Kardeşim 20 yaşında, erkek. Maalesef evin bütün işlerini ben yapıyorum. Yemek, süpürge, temizlik dahil. Bugün de akşam yemeğimi sizlerle paylaşmak istedim. Burada dans ediyorum, şarkı söylüyorum, sizlere şov yapıyorum. Burada güzelce ne yağı karıştırıyorum. Yağın içine tavuk bulyonu ekledim. Öyle daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Pirinçlerimi löp diye boşaltıyorum. Pirinçlerimi de karıştırdıktan sonra şu an içeride köpek gibi bağırıyor, duyuyorsunuz. Suyumu ilave ediyorum. Biraz daha karıştırıp kapağımızı kapatıp kenara koyuyoruz. Pilavı da benden öğrenecek değilsiniz zaten, anca tutturuyorum. Burada tavuk pirzolaların kemiklerini çıkardım ve kendi sularında, yağında pişmesi için birazcık tencerede onlara zaman tanıdım. Sonrasında yağ ekledim. Yağda bir güzel kızarttım. Çeviriyorum. Yani basit bir menü, klasik tavuk, pilav. Bu arada TikTok'ta paylaştığım hiçbir video keşfete düşmüyor. Bunun sebebi ne? Çok az izlenmelerim. O kadar da kötü video çektiğimi düşünmüyorum bu arada. Bu da yemeğimiz sonucu. Bize afiyet olsun. Bye. Öpüldünüz.